Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, havanın kurşun gibi ağır olduğu günlerdeyiz. İki meslektaşımız, iki dostumuz, iki devrimci avukat yaşamlarını çok basit bir şey için, adil yargılanma hakkı için ortaya koymuş durumdalar. Havanın kurşun gibi ağır olduğu günlerdeyiz. Şakran Hapishanesi'nde Özgür Karakaya, Didem Akman iki devrimci tutsak, devletin kurallarına uymadığı için maruz kaldıkları infaz rejimine, yargılama rejimine dur demek için hayatlarını ortaya koymuş durumdalar. Bu bir orta oyunu. Bunun bir orta oyunu olduğunu biliyoruz. Bu sıkı yönetim mahkemelerinden, istiklal mahkemelerinden, darbe mahkemelerinden, özel yetkili mahkemelerinden bugüne, bugün sivilleştirdiklerini söylüyorlar ya, mahkemeler hala faşizmin sopası olmaya devam ediyor. Düzenin siyasi muhalifleri üzerinde, karşıtları üzerinde bir giyotin gibi sallanmaya devam ediyor. Bunun bir giyotin gibi tepemizde olduğunu biliyoruz. Kadın cinayeti yargılamalarında failleri tutuklatabilmek için Twitter savcılığı harekete geçiyor. Mahkemelerde oturan, adliyelerde oturan savcılar harekete geçmiyor. İş cinayetlerinde patronları harekete geçirebilmek için kamuoyunun tepkisi savcıları harekete geçiyor. Sermayeye dokunmaktan imtina ediyorlar çünkü. Zengin birinin çocuğu, bir özel harekat polisi sokakta, trafikte yurttaş öldürdüğünde ancak Twitter'dan tepki geliyorsa yargı harekete geçiyor. Bu düzenbaz, bu çürümüş, bu ikiyüzlü yargının ortasına iki meslektaşımız, iki arkadaşımız yaşamlarını koymuş durumdalar. Burjuva hukukuna çağrı yapıyorlar. Kurallarınıza uyun diyorlar. İkiyüzlü olmayın. Anayasanızda yazan, usul kanunlarınızda yazan kanunlarınıza uyun. Buna uymuyorsanız, kendinizi bununla sınırlamıyorsanız, kendinizin açık, terörist, kanlı bir diktatörlük, yani faşizm olduğunuzu deklare edin. Kravatlarınızla, takım elbiselerinizle, cübbelerinizin sırmalarıyla gözlerimizi boyayamıyorsunuz. Gözlerimizi boyayamıyorsunuz. Düzeninizde kadınlar, çocuklar, işçiler ve bugün savunma mesleğinin önemli bir unsuru olan avukatlar ölüyor.
Biz komünistler, devrimciler, solcular, yurtseverler, adımız neyse biz ölümü kutsamıyoruz. Ama bedenimizle anlatmaya çalıştığımız bir şey var. Kendinize gelin, kurallarınıza uyun. İki arkadaşımızı kaybedebiliriz. Kaybetmek istemiyoruz. Yaşatmak istiyoruz. Onları yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz gücümüz yettiği oranda. İki arkadaşımızı kaybedebiliriz. Yarın bir gün kötü haberlerini alabiliriz. Ama bu bozuk düzeniniz ilelebet sürmeyecek. Bunu değiştireceğiz. Bunu değiştirmek için iki arkadaşımıza ve onların mücadelesine söz veriyoruz.